Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizler ne yapıyoruz? Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere craftrise yeni güncelleme yaptı. Bu güncelleme bizim güzel, yani güzel faydalanabileceğimiz bir güncelleme. Yumurtalar sakladı bütün lobilere ve o yumurtalara tıkladığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi mesela atıyorum 1 RC verebiliyor. Bana 1 RC verdi. 5 RC kadar verebiliyor diyebiliyorum. Fakat 2 ender kutu veriyor atıyorum. Başka ne veriyor? 500 coin veriyor. Şimdi size bunların yerlerini göstereceğim. Şimdi bunun emeğine de karşılık siz de bir like atarsınız, bir de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim yumurtaların yerlerine. Bu lobiye geliyorsunuz, Skywars lobisine. Craftrise'ın simgesinin olduğu yerden şuraya doğru şey atıyorsunuz. Bayrağı attınız ve şunun altında şey var, yumurta var. Bunu geliyorsunuz, sağ tıklayıp alıyorsunuz. Ben aldığım için sıkıntı yok. Sonra başa geliyorsunuz arkadaşlar. Başa geldikten sonra şuraya doğru ok atıyoruz. Bu tarafa. Evet, bakın burada da var bir tane. Bakın iki gizemli kutu almışım. Sonra arkadaşlar buraya atıyoruz. Burada olabilir arkadaşlar. Buraya lobi değiştirip değiştirip bakın. Bir de burada var arkadaşlar. Ben buradan bir RC aldım zaten. Şimdi ikincinin yerine geçelim. Üçüncü ya da dördüncü fark etmez. Şimdi buraya geldiğiniz zaman şu adamın ayağına doğru atıyoruz. Buradan koşuyoruz ve aşağı atlıyoruz. Şu kısma. Buradan geliyoruz buraya. Buradan buraya ve buradan buraya. Burada gördüğünüz gibi yumurta. Şurada da var arkadaşlar. Lobiden lobiye değişiyor. Yani burada çıkmayabilir. O yüzden lobi değiştirip değiştirip bakın. Sonra arkadaşlar buradan da ışınlanma yayınızda şuraya bakın. Zaten attığımı göreceksiniz. Şuraya atıyoruz yayımızı. Ve burada oluyor arkadaşlar. Yine lobi değiştirip değiştirip bakabilirsiniz. Ben tekrar bakacağım zaten lobi değiştirip buraya. Şuralarda da olabilir. Onlara da bakın. Şimdi şurada da oluyor. Bakacağım tekrar lobi değiştirip. Sonra bir de şurada oluyor diye biliyorum. Evet bakın şurada kaçırdık. Evet gördüğünüz gibi burada. Bakın buradan da 1 RC aldım. Vallahi 2 RC'm oldu. 3 RC atabiliyorsam 3 RC yaparsam çekiliş yapacağım. <laughs> Neyse. Başka nerede var? Aşağılarda var. Hemen onları da yanına gidelim. Buradan aşağı atladığınız gibi. Şuradan. Bakın arkadaşlar burada da var. Bunu rastgele buldum şu an. Nasıl? Buradan aşağı atlıyoruz. Bak şurada var mı? Evet burada da var. Aa, ne yapacağız?
Maksimum hediye toplama limiti. O zaman yani bir gündür ya da bir 5 saattir. Bu ben yumurtaların yerlerini göstereyim şimdi o zaman sadece size. Şurada yumurta mı var sanki? Oo, burada da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani lobi değiştirip değiştirip bakmanız gerekiyor. Yoksa lobi değiştiriyorsunuz, tekrar bakıyorsunuz. Varsa alıyorsunuz. Sıkıntı yok. Sonra şu merdivene geliyoruz. Şurada var bu arada arkadaşlar. Bir de şu aşağıda da var. Yine lobi değiştirip bakabilirsiniz. Mesela ben şimdi lobi değiştireceğim. Tekrar gelip bakacağım buralara. Şurada da var. Burada, buralarda ya, şurada. Şimdi bir lobi değiştirelim. Dıbış girelim. Dıbış lobisi. Şimdi tekrar yayımızı şuraya atıyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Burada söylemiştim zaten. Evet, biraz lag'a girdim. Kusura bakmayın. Tamam, şimdi şuradan iniyoruz. Bu taraf değil. Bu tarafı gösterdim. Evet, bu taraf. Bakın burada da var bir tane. Ve aşağı atlıyoruz. Arkadaşlar. Buradan geliyoruz buraya. Bakın daha demin lobide burada vardı. Şu an yok. Şimdi şuraya geliyoruz. Şunu göstereceğim. Göstermiştim de iki tane değildi. Bakalım iki tane mi şu an? Bakın. Aha, ikisi yok. Şansa işte. Neyse arkadaşlar. Bunların şerefine bir artı ve 20 like gelirse başka yerlerdekini de göstereceğim. Daha 10-15 tane daha var. Neyse, hoşçakalın ve bay bay.